Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün Volkan'la birlikte e, Survival serimizin ilk bölümünü oynayacağız. Bir tane daha çekmiştim biliyorum ama onda Volkan ölmüştü. E, ikinci bölümde. Bana e, sıkıcı olur dedi, tekrar açalım dedi. Ben de iyi tamam açalım dedim. O yüzden yeni bölümümüzü açtık. İyi seyirler. Ağaç toplayalım hemen. Hemen şöyle. Şöyle. Balta ister misin?
İsterim.
Tamam. Bu bölümde evimizi yapacağız. İlk baş camsız olabilir. Burada kum olmadığı için. Ama sonradan cam yaparız. Sorun yok.
elli tane ladin tahtası oldu.
Tamam. Tamam. Ağaçlarımızı topladık. Şimdi sıra geldi maden kazmaya. Ee, ağaçtan, e, yani tahtadan eşyalar güçlü olmadığı için şöyle yapalım. Aa, iyi geldi. Tamam, hemen şuradan ee, Bir on altılık çubuk yapalım. Sonra şöyle yapalım. Kendimize iki tane kürek, iki tane balta yapalım. İki tane kazma, iki tane de kılıç yapalım. Tamamdır. Çubuğumuzu da alalım. Volkan maden kazarken biz de hemen şöyle bulabildiğimiz hayvanları öldürelim. Aman uzaklaşmayalım ki bir önceki bölümki gibi olur falan.
Ne olur. Aman öyle düşünme yeter. Sonra olur mu olur filan. Bir, ben bir, ben kaybolursam sen de kaybolursun, haberin olsun.
Aynen. Aynen haklısın.
Çünkü beni bulacağım diye gırtlak olursun. Ne zaman geldin sen?
Daha yeni.
Hiç görmedim ya. Ben de bir altmış dörtlük taş oldu.
Tamam. Sen şey yap, kazma falan yap.
Tamam. Şu bitsin. Yapacağım.
Taş kazma yap hemen ya.
Bende taş kazma var da zaten.
Bana da yap o zaman. Hmm.
Hmm.
Şuraları açalım mı? İçeri güneş girsin. Hah. Tamamdır. Bana da attın mı?
Tamam.
Tamam. Ben aşağı doğru kazıyorum.
Tamam. Ben de bir, birazdan evi yapmaya başlarım.
Tamam, bence de başla.
Bir iki altmış dörtlük olsun.
Allah, madene düştüm.
Allah mı?
Evet. Burada kömür falan var. Hemen alayım da geleyim.
Dur da crafting table atayım.
Aynen, o iyi olur. Çünkü buraya zombi falan gelir.
Hem de senin odunun var ya, merdiven falan yaparsın.
Aynen.
Ee, crafting table. Bir tane çubuk varmış bende. Onu da attım.
Bende çubuk var. Attın mı crafting table?
Hı attım.
Tamam. Şuraya koyalım.
Aa, yerin içine de yapalım mı?
Demir buldum.
Allah mı?
Evet. Aa, şurada.
Ne zaman geldi onlar sana? Yanına geliyor.
Tamam gel.
Canım çokmuş. Ben şu kömürü falan alayım.
Tamam. Yedi tane demir. Sekiz hatta.
Hı, bir tane demir buldum ben de.
Tamam. Onun arkasında vardır.
Yaptım zaten.
Hmm.
Bir de lav geliyormuş.
Allah korusun. Kaybolma sakın ha.
Merak etme. Okçu var. Kime satışıyorsun oğlum sen? Ha? Kime satışıyorsun? Oh, bu da cennet. Burada ne bulursak eve. Değil mi?
Aynen.
Öbür, öbür şeyden daha iyi oluyor var ya bu da.
Çok şey buldum.
Ama onda ne güzel ya olmuştu. Şey falan bulmuştuk.
Su tapınağı bulmuştuk değil mi ya?
Aynen ya.
Neyse. İnşallah.
Ay taş geldi. Ben de onu zombi zannettim.
Taşı zombi sanan ilk insan.
Aldım ben bunları. Burada kömür varmış. Gökten.
Tamam, şuralara hep gittin mi?
Aa. Of.
Şey yapsana.
Maşallah.
Hmm. Aynen meşale yap. Aa, zombi sesi var. Aa, zombi. Hayırdır kardeş sen? Sen hayırdır? Kardeş. Sen hayırdır? Hayırdır sen? Sen hayırdır? Ha?
Al. Bu tarafa da.
Hemen şu kömürlerimizi de alalım.
Ben de şunu bir tane kapatayım.
Tamamdır. Aa, şurada da kömür var. Hop.
Allah.
Hayırdır kardeş? Aa, yay geldi.
Allah mı?
Evet. Şu ne ya? Aa, demir.
Eşyalarımı alayım hemen. Niye hep de ben burada ölüyorum ya. Aşağı eşyaları al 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 al. Aşağı eşyaları.
Aa, demir.
Aşağı almışım. Heh. Tamam.
Yaşar iyice aş... Volkan, iyice aşağı inmeyelim değil mi?
Aynen.
Tamam, çünkü burada zombi falan var. Beni öldürecek diye korkuyorum.
Ben burada bir sürü demir buldum.
Aa, pa, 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 pa. Şu demiri de alalım. Artık yukarı çıksak mı Volkan?
Ye. Olur.
Daha sonra tekrar yukarı çıkarız. Aa, büyücü.
Sen ışığımı mı kırdırdın? Hı? Sen ışığımı mı kırdırdın? Şöyle.
Neredesin sen?
Ben şu anda ortadayım.
Tamam, gördüm seni.
Büyücü mü var orada?
Öldürdüm.
Yo, öldürmemişsin.
Ha, öldürdüydüm ama.
Gel hemen gel.
İçinden anında sağlık iksiri çıktı.
Vallahi mı?
Evet. Bak.
Uf.
Şeker çıktı. Allah rahmet eylesin.
Ee, ölmediğim. Niye Ahmet rahmet eylesin dedin ki abi? <laughs> Ölmedim. Of. Ya şu zehir de bir gitmedi ya arkadaş. Ha gitti.
Neyse, crafting table neredeydi?
Gel burada, buralardaydı.
Aynen. Ben de çok acıktım. Yani gerçek anlamda değil, oyunda. <clears throat> Ha. Ha, şurada.
Dur bekle, ben merdiven yapıyorum.
Buradan merdiven yapmana gerek yok ki.
Niye?
Hatta dur, tamam, merdiven yapsam.
yirmi dört tane aldı.
Bekle. On. Nereydi? Hop şöyle. Aynen bura. Öyle değil.
Allah.
Kemik tozunu alamadım.
Neyse bir şey olmaz.
Ama yanlış yaptın sen. O tarafı değildi.
Yine mi abi ya?
Eşyalarını al. Şurada bir yerde de kazma vardı, aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Kemik tozunu da aldım.
Tamam.
Burada crafting table dursun değil mi? Eşyalarını ben alırım, rahmet eylesin.
Allah.
Allah rahmet eylesin. Şimdi de söylüyorum.
Neyse tamam.
Bak sana vuracağım.
Çekil de şunu.
<laughs> Sonra da ay kızın poposunu görmek ayıp. Aman seninle gelmiyorum ben. Hadi yap. Oldu mu? Oldu mu?
Hı.
Ha, tamam.
Eşyalarımı versene.
Ah. Hmm.
Şunları ver.
Aman uf, dur. Ee, evimizi yapalım.
Ver bana bir tane altmış dörtlük.
Ah. Bir dakika. Hı, tamam.
Aldım. Şuraya nereye yapalım?
Bak gel beni takip et. Bir dakika. Ay, şurada da maden var. Neyse gel. Şuraya çıkalım.
Çıktım ben.
Şuraya. Bakalım nerede var. Ha bak şuraya, şurada sahil var. Oraya kuralım.
Nereye kuracağız? Düzlük bir alana kurmamız lazım.
Gel bak. Şuraya kursak olur mu?
Nereye? Oraya mı?
Hı?
Tamam.
Pardon. Küçük ya da olsun. Ev olsun işte.
Kaç tane var sende?
Ne?
Kürek.
İki tane vardı. Bakayım. Evet iki tane var. Ah.
Birisini bana atsana.
Attım oraya. Tamam. Şimdi.
Ben de şurada kum toplayayım. Bir altmış dörtlük yeter değil mi?
Aha.
İnce cam mı yapalım? Kalın cam mı?
Ee, bilmem ki.
İnce cam on altı tane neydi? altı tane büyük cam lazım. Hmm. Bir altmış dörtlük toprak oldu. İşte toprak diyorum. Şimdi
Yemek pişirip atsana bana.
ha.
Neydi burada da hiç hayvan.
Aa, şurada ahtapot kalmış. Ne yaptın Yaşar böyle?
Yol yaptım.
Pardon ya. Hep Yaşar Yaş Yaşar deyip, deyip duruyorum. Kardeşimin ismi de Yaşar olduğu için.
Ya burada da hiç. Aha yemek var. Yemek ziyafet var bugün.
<laughs>
Neydi? Mantar, mantar çorbası var bugün.
Tamam.
Yemekte.
Neyse hadi senin yaptığın gibi olsun.
Ama benimki karma karışık bir şey.
Olsun hadi. Evet, şunu da yapalım. Şunu kıracağız. Evet.
Mantarları topluyorum. Şu anda.
Tamam.
Aa, başka mantar var mı ki? Ha, orada on iki tane mantar lazım. Alayım zaten çok var burada.
Ev biraz kötü durdu ama olsun.
on iki on iki.
Hep her zaman durmayacak. Aç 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 o kadar dayandım ki var ya.
Tabii bir... <laughs> Abi eve bak.
<laughs>
<laughs> Sanki neydi silahın?
Bana yemek olarak koysalar kusardım yani. Ha, bitti. Taşım bitti benim. Arkadaşlar taşım bittiği gibi bugünlük süremiz de bitti. Ee, iyi seyirler. Ee, te- teşekkür ediyorum izlediğiniz için.